Simidini tutunuz diyor ama uyarıyor.
Arkadaşlar şu anda yeni Peugeot iki bin sekizin şerit takip sistemini deniyoruz, test ediyoruz. Bakın şu anda göreceksiniz. Şeritten çıkarsak nasıl şeride giriyoruz. Ama şeritten çıkmıyoruz. Niye çıkmıyoruz?
Şu an yol düzgün. Neyse şu an çıkacak sola doğru. Bak iyi bak. Bak direksiyonu çevirdi bak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Peugeot iki bin sekizin şerit takip sistemi Türkiye yollarında bile çok net bir şekilde, düzgün bir şekilde çalışıyor. Gerçekten Peugeot bu modelinde çok iyi iş çıkarmış.
Bak biraz sağa götürüyorum kendimi. Ömür bak.
Evet, sağa götürüyoruz. Yine sola attı bizi.
Sola atıyorum. Bak iyi bak.
Sola atıyoruz. Yine bizi sağa attı. Ve biz orta şeritten çıkamıyoruz bu arabayla. Ve gerçekten çok güzel. Peugeot Türkiye'ye selamlarımızı iletiyoruz. Teşekkürler.